Yıllardır hasretim gözüne, o gül yüzüne, kara kaşlarına, ela gözüne, ela gözüne. Dayasam başımı göksün üstüne, göksün üstüne. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Bu garip Ferhat'ın kurbanın olsun, kurbanın olsun. İste bu canını önüne sersin, önüne sersin. Söyle bu dünyayı sensiz neylesin, sensiz neylesin. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Ben Keklikoğlu köyünden Durdu Cengiz. Keklikoğlu mahallesinden. Öyle mi diyeceğim? Keklikoğlu mahallesinden Durdu Cengiz. 1938 doğumluyum. 81 yaşındayım. 5 tane oğlum var. Hepsi Kayseri'de sanatkar. İkisinin dükkanı var. İkisi şirkette çalışıyor. Ben de burada reçberlik yapıyorum. Bizim aslımıza Abdullah derler. Babamın adı Zeynel. Dedemin adı Yusuf. Olmaz mı? Dedelerimin ikisi de harpte kaldı. Birisi Rus Harbi'nde, birisi anamın babası da Kunt Harbi'nde.
Şey, Erzurum'da değil mi?
Dedelerimin ikisi de şey Erzurum'da.
Yok orada.
Dönüp gelen yok.
Seferberlik'te değil mi Sefer?
Seferberlikte orada kaldılar. Deden kimse yok. Devir başında Böcüklü diye bir tarlalarımız var bizim. Çatalağaç mevkisi, Böcüklü tarlalar. Çamurlu var. Orada yok. Gören ektim oraya. Bu yanda Kalenderesi'nde bağım var. Yani hasılı bizde bir şey yok da gençlerimiz çok. Hepsi gençler. Köyde çok şükür herkesin sanatı var. Herkes sanatkar yani köyümüz iyi. Buna kadınlar yün yıkarlar, yün. Yün yıkarlar. Bu tokaç bunun ismi. Bunu yapardım ben.
Çamaşırları,
Çamaşır yıkarlar, yün yıkarlar. Bununla tokaç kilimleri, keçeleri birleştirir yıkarlar. Bayramlarda herkes birbirine saygı, sevgi vardı. El öperler, ziyarete giderler. Camiden çıkınca herkes misafir bölüşürdü. Ekmeğini yerlerdi, suyunu içerlerdi. Güzeldi, iyiydi yani. Şimdi köyde kimse kalmadı, hep gençler. Bizim 300 hanemiz, 400 hanemiz var Kayseri'de. Düğünler 3 gün evvel kınacı gider. Orada dururlar. Ondan sonra evet Perşembe günü gider kınacı. Cuma günü orada kız evinde çalır oynarlar. Alır gelirler öğlenden sonra. Böyle olur.
yemek yapılırdı değil mi eskiden?
Yemekler olur. Eskiden çilli pişirirlerdi. Çilli derler yani. Büyük küpeli kazanlarla üzümüne kısır keserler. Geçi koyun keserler. Böyle iki köy, üç köy bir olurdu. Güzel olur.
Yani burada köyler birbirine yakın ya, burada düğün olsa yakın köyler hep gelirmiş.
Her köyler okuntu okurduk.
O köyde olsa
Okuntu okunur, gelir herkes yol getirirler. Herkes koyun, kuzu, koç. Evet, getirirler.
yol dedi yani gelirken
Bir de akraba zaten bütün köyler birbirine akrabaydı. Yani kız alıp kız veriyorlardı.
Şimdi işte göç oldu Kayseri şehre. Göç oldu.
Kimse kalmadı burada. Benim gibi ihtiyarlar kaldı. İşte biz de burada idare ediyoruz çok şükür.
Eskiden düğüne işte gelirken koyun getirirlermiş düğün sahibine.
Hediye.
Hediye. Köyden de yani getiren olurmuş yani.
Yardımlaşma.
Düğüne gelirken koyun getiren olurmuş. Koyun veya kuzu.
Bir de iki tane hane sahibi vardı. Üç tane hatta. Birisi Hacı Avusu Mulla derlerdi. O birisi Şakir Ağa, birisi de Haşim Çavuş derlerdi. Ele ele ekseriyet Haşim Çavuş. Köyün o bir başından bir şeye gelen olsa yani tanıdık olmazsa bir şey etmese.
Derdimi bilmez, dumanım savurur, halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur, halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanım savurur, halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Yakup Karakoyun, Sarıoğlan Keklikoğlu Mahallesi'nde. Ağaç dikiyor, ağaçlandırma yapıyor yolların kenarına. Hardal otu yeni yani çok olur. Daha olur. Bura Gemerek yolunu derler. Ereş yolu derler. Evet, Gemerek'e gidiyor. Hem araziye gidiyor hem Gemerek'e ağaçlar burada. Evet, çok şahane. Yağmurlar da yağsa da ekinler yeşerir.
Darda ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanım savurur.
İyiyim çok şükür. Allah bugünümü aratmasın oğlum. Ben kim miyim? Aman Hatem Hanım. Orta köylüyüm. Buraya gelin gelin. 100 sene mi oluyor? Ne oluyor geleli? Vallahi yaşımı bilmiyorum, okumuşluğum yok. Yaşımı bilmiyorum ya.
Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de. Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur.